Merhaba, ben uzman doktor Ebru Akçakanat. 20 yıllık bir tıp doktoru olarak birçok hastalığın fiziksel sebeplerin yanında ruhsal, bilinçaltındaki bazı blokajlarla da ilgili olduğunu söyleyebilirim. Birçok hasta ruhsal sebeplerinden ve özellikle blokajlarından dolayı iyileşme dirençleri göstermekte. Bu nedenle bir doktor olarak farklı birçok enerji çalışması eğitimi aldım. Son olarak aldığım aile dizimi enerji çalışması ruhsal anlamda kişinin gelişimi, hayata bakış açısı ve farklı birçok şeyle ilgili atalarından gelen kayıtları, aile sistemindeki yaşadığı şeyler ve oradan getirdiği, aldığı enerjilerle ilgili çok çok bütünsel bir terapi yöntemi diyebilirim. Aile sisteminde genel anlamda kişilerde birebir çalıştığımızda jenogram dediğimiz sistemleriyle ilgili, anne baba ve ataları ile ilgili kayıtları öncesinde inceliyoruz. Bu kayıtlar kişinin aslında ailesinden ve atalarından, sisteminden neler getirdiği, hangi konularda blokaj yaşayabileceği, nerelerde tıkanıklıklar olduğu ve sistemde neler yaşandığı ile ilgili bize az çok bir şeyler düşündürüyor. Sonrasında kişinin eğer birebir çalışıyorsak kişinin bu jenogram örneğiyle ve dile getirdiği sorunuyla beraber birebir çalışmada biblolar, bebekler kullanıyoruz ve bu bebekler aslında bebekler aracılığıyla kişinin bilinçaltı kayıtlarını gözler önüne serebiliyor. Aile sistem çalışması. O şekillerle kişinin kendiyle ilgili, ailesiyle ilgili, çalışmak istediği konuyla ilgili semboller ve şekillerle alan dediğimiz bölgede kişiyle ilgili o bebeklerin duruşu, sergilediği şekil, tavır, o anda duygulanması, hallenmesiyle ilgili farklı şeyleri düşündürebiliyor. Birebir çalışma kişiyle daha spesifik olarak çalışma şansı sağlıyor. Ama birçoğunuzun bildiği aile dizimi grup terapisi şeklinde yapılıyor. Diğer yönde bu, diğer farklı şekli de bu. Grup terapisinde de kişiler aslında belli sayıda bir kişi var ve bu kişiler yuvarlak olarak oturuyorlar. Sistem alan dediğimiz rezone olmuş, çalışılacak kişinin enerjisiyle rezone olmuş birebir bir alan var. Bu alanda kişiyi temsil eden temsilcilikler, temsilciler oluyor. O alana gelen herkes aile diziminde diyebiliriz ki o alanla uyumlu ve şifalanmaya ihtiyacı olan, ortak kayıtları, ortak enerji kayıtları olan kişiler diyebiliriz. Kişiyi temsil eden birisi alana alınıyor. Kişiyle ilgili, konusuyla ilgili olan her neyse anne babası, atalarından, sistemden getirdikleri, sistemde görülmeyenler, her neyse alanda olan şeyler kişinin aslında birebir Bilinçaltındaki şeyleri gösteriyor. Çoğu kez biz bilinçaltımızdaki birçok kaydı fark etmiyoruz ya da farkına varmıyoruz ya da yok sayıyoruz. İşte alanda onları direkt gördüğünüz için kişinin görsel hafızasıyla beraber, oradaki enerjinin aktarımıyla da beraber daha bütünsel olarak daha hızlı farkındalıkla iyileşmeler yaşanabiliyor. Bütünsel olarak ruha çok iyi gelen, katılan herkesin grup terapisinde şifalandığı, birebir de çok çok ciddi farkındalıkların sağlanabildiği bir sistem çalışmasıdır aile terapisi.